Merhaba, hoş geldiniz. Elvan Oktar ben. Fatma Nur Hanım'ın çarpıcı ve tokat gibi sunumundan <laughs> sonra böyle biraz daha reel şeylerden, itibarın ölçümlenmesinden bahsedeceğiz. Sürreel demek istemedim ama daha ne yaptığımızı biraz sorguladık. Şimdi o yaptığımızı yine de nasıl yapıyoruz ondan <laughs> bahsetmek istiyorum. Bugün sabah bir yerde gördüm. Harvard Business Review'da yayınlanan bir makalede yine Harvard Business School'dan sosyal psikolog Profesör Amy Cuddy demiş ki bir araştırma yapmış ve sonuçlarında insanlar kişileri iki temel kritere göre değerlendiriyor sonucuna varmış. Bir tanesi ben bu kişiye güvenebilir miyim? İkincisi de bu kişiye saygı duyulabilir mi? Aslında baktığımızda itibar, itibar nedir, itibar nedir diye soruyoruz. Hani kişisel itibar, kurum itibarı, tabii ki aralarda birçok farklılıklar var ama iki temel şey güven ve saygı duyma. Bence itibarın olmazsa olmazı. Biz sabah Işıl Hanım bahsetti. İtibarı nasıl biriktiriyoruz? Biriktirmek lazım önce dedi. İtibarı bir biriktirmek lazım ki ondan sonra yol alalım. Aslında araştırmacılar olarak bizler o itibar, birikmiş itibarın ne kadar biriktiğini ölçüyoruz. Nasıl daha çok birikebileceğini ölçüyoruz ve aslında kriz anlarında da neler yapılmasını biraz söylüyoruz. Bugün burada dört çok saygıdeğer arkadaşım, konuşmacı arkadaşım var. Farklı konulardan bu oturumu yaratmaya çalıştık. Bir tanesi Fatma Hanım hem GYODER İletişim Komitesi üyesi olarak burada hem de Soyak Holding Kurumsal İletişim Koordinatörü olarak burada. GYODER'in kendisinin yaptırdığı bir gayrimenkul sektörü sektör itibarı araştırmasından <clears throat> bahsedecek. Bu çok yapılan bir şey değil. Birkaç sektör için yapıldığını biliyoruz ama çok yaygın bir şey değil. Keşke her sektör yapsa. Ama sektör itibarı, sonuçta her firma kendi sektörüyle sınırlı, onun itibarıyla sınırlı. Onu biraz bahsedecek. Banu Hanım, Erdemir Grubu Kurumsal İlişkiler Koordinatörü. Biraz orada hani B2B sektörde itibar yönetimi nasıl yapılıyor ve nasıl ölçümleniyor ondan bahsedecek. Fulya Hanım, Türkiye Araştırmacılar Derneği Başkanı.
Aynı zamanda GFK Türkiye Genel Müdürü. O biraz farklı bir açıdan, hatta onunla başlayacağız. Millennials segment, gençler, yeni jenerasyon itibar konusunda neler düşünüyor? Onların itibara bakış açısı ve markaya bakış açısı nedir? Ondan bahsedecek. Emel Hocam da, Doçent Doktor Emel Esen, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden biraz daha akademik bir çalışmayla bizle beraber. İsterseniz başlayalım. İstersen Fulya, senle başlayalım.